Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kıvanç'ın kanalına hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle taş kağıt makas oynayacağız.
Evet.
on beşe kadar yapalım mı?
Olur.
on beşe kadar kim kazanırsa kazanıyor. Tebrik edeceğiz. Hadi başlayalım, gel Kıvanç.
Evet.
Hadi başlayalım. Geç böyle.
Birden başlıyoruz bu arada.
Evet, birden başlıyoruz. Biz az önce oynadık ama birden başlayacağız. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Yedim seni. bir sıfır. Taş, kağıt, makas. Hop. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. iki sıfır.
Ha, hayır.
Taş.
Arkadaşlar pardon, ben deliyim de.
Ne diyorsun ya? Sen deli değilsin.
<laughs>
Hadi devam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa, bir, iki değil mi? bir, iki. Taş, kağıt, makas. Çık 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 çık. <laughs> Tamam tamam.
Ya dur, ben kağıt olmadım.
Sen kağıtsın. Kağıt değil miydin?
Yo, taştım.
Sen rock mıydın? Tamam o zaman kes.
Şaka şaka.
Ya sen gidi üçüm o zaman.
<laughs>
Taş, kağıt, hadi. Taş, kağıt, makas. Çak dostum. Taş, kağıt, makas. Aa, iki, üç değil mi? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa, nasıl ya?
Üç üç.
Üç üç mü olduk ya?
Evet.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Çık çık. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa, dört üç.
<laughs>
Ay bu yeniyor beni arkadaşlar ya.
Ya.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas. Oo, ne yaptın ya? <laughs> Neyse hadi devam edelim ya. Niye elini ısırıyorsun ya? Niye elini ısırıyorsun?
Gıdak, gıd gıd gıdak taklidi yapıyorum.
Evet devam ediyoruz. Sen beştin değil mi?
Arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Bir şey olmadı.
Galiba
Sen beştin.
an hatırlamıyorum.
Beştin, ben hatırlıyorum. Ben de üçtüm.
E galiba.
Hadi devam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa, dört oldum.
Beşim.
Taş, kağıt, makas. Çık çık çık.
Beş beş.
Beş, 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 beş. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Çık çık. Taş, kağıt, makas. Altı beş.
Tamam, yavaş ol. Şampiyon. Sakin ol. Hadi devam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ay, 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 ay. Bak tamam.
Hala şey oldum.
Düzgün davran ya.
Her şey oldum, dur ben. Her şey bir şey olursa her şeyi yener. Her şey her şeyi yaparsa ikisi birbiri savaşır.
Ya ne diyorsun ya? Geç şurada, taş, kağıt, makas oynuyoruz ya.
<laughs>
Taş, kağıt, makas. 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 Çıkı çıkı çıkı. Yedi, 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 yedi.
Sekiz sekiz sekiz.
Yahu gelsene yahu. Gel gel. Çok sıkıcı olur yoksa, gel. Taş, kağıt, makas. Çık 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 çık. Sekiz oldum.
Dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Arkadaşlar final turu saat onda. Sakın kaçırmayın.
Ne diyor bu ya? Devam ediyoruz arkadaşlar. Buna bakmayın siz. Taş, kağıt, makas. Çıkı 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 çıkı. Sekiz. Sekiz mi oldum ben?
Dokuz oldum.
Dokuz. Gıdı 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 gıdı.
<laughs>
<laughs> Hadi gel gel.
Arkadaşlar burası kimin odası?
Benim çalışma odam.
<laughs> Yok, burası benim çalışma odam.
Hadi devam ya. Kimin umrunda? Hayır, senin evin burası değil.
<laughs>
Hadi devam ya.
Taş, kağıt, makas.
Makas. Ne yaptın belli değil.
<laughs>
Bir daha. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Ay yazarım.
Çıkı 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 çıkı.
Ben nasıl olduğunu hatırlamadım. Heh, kesin.
Tamam hadi bir daha alalım o zaman orayı.
Kes de var. Pati de var.
Hayır öyle bir şey yok.
Vay.
Hadi ya devam devam. Bak çok boş yaptık hadi. Bir. Ay bir ne ya? Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, kes. Kes her şeyi yener.
Ya öyle bir şey yok.
E, kes var.
Ya öyle bir şey yok.
Var.
O zaman hep kes yaparsın. Öyle bir şey yok. Arkadaş öyle bir şey ya yok. Ay konuşamadım. Hadi bir. Ay ya yeter bir ne ya? Taş. Vallahi kasıtlı yapmıyorum. Ay bilerek mi dedim? Bilerek yapmıyorum. Ay taş, kağıt, makas.
Pati oldum.
Ya öyle bir şey yok gerçekten ya. Bak kapatırım videoyu. Öyle bir şey yok.
Ya tamam tamam.
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
On oldum arkadaşlar. Beş tane kaldı. Taş, kağıt, makas. Ne yaptın? Düzgün bir şey yapar mısın? Bak çok sıkılır arkadaşlar.
Kağıt oldum, kağıt.
Arkadaşlar çok sıkılır, tamam mı? Taş.
Kağıt oldum, kağıt, kağıt.
Tamam ben de kağıttım galiba.
Taş, kağıt, makas. Düzgün oynar mısın? Lütfen. Diye bak kapatırım videoyu.
Al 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 al. Tamam, makas oldum.
Ay.
Makas oldum. Makas oldum.
Ben ne olmuştum hatırlamıyorum. Hadi devam. Taş, kağıt, makas. Lütfen düzgün oyna lütfen. Kağıt mısın?
Hadi hadi dönüşüyor dönüşüyor dönüşüyor.
Ya vallahi kapatırım.
Taş oldum. Taş taş oldum.
Kapatırım.
Taş taş.
Taş. Ben bu olmuştum. Yani sen kaçtın? Altı mı oldun? Altı oldum. Beş.
Yok yedi yedi. Yedi oldum.
Yedi olmadın. Neyse hadi yedi olsun. Bir şey olmaz.
Yok altı olsun.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Çıkı çıkı çıkı. Kestim seni, on bir oldum. Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Ya dönüşüyor dönüşüyor.
Kes.
Kıtı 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 kıt.
Şey, yedi oldun. Taş, kağıt, makas.
Arkadaşlar ben onu yeniyorum. Kusura bakmayın.
Hayır, oyun sen yenmiyorsun. Taş, kağıt, makas.
Sen sinirlendin ya.
Aa, sekiz oldun ya. Sekiz.
<laughs>
Taş, kağıt, makas. <gasps> On ikiyim.
Kaç olmuştum? Dokuz.
Yok o kadar o sekizdin.
Yok yediydim.
Hayır sekizdin, sekiz.
Evet.
Taş, kağıt, makas. Çık çık çık. On üç oldum. On iki oldu.
on üç, on dört, on beş.
Az önce oldum. Çok az kaldı.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bu beni yeniyor. Aa, dur.
İki tane kaldı. Ha?
Dur yirmiye kadar yapıyorduk ya.
Hayır, on beşe kadar yapıyoruz.
Aa, doğru.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Çık çık çık. Taş, kağıt, makas. Çık çık çık. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Arkadaşlar buna engel olmalıyım.
Taş, kağıt, makas. <gasps> on dört, son bir tane kaldı.
Gıdak yumurtam sıcak, inanmazsan gel ve bak.
Oy yavaş. Tamam hadi. Lütfen bak, altı dakika oldu ya.
Tamam tamam.
Hadi hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt.
Kapıyı kapatacağım. Çok ses geliyor.
Hayır gerek yok, gerek yok. Ses gelmiyor. Taş, kağıt, makas. <gasps> Kazandım arkadaşlar. Hadi tebrik et beni şimdi.
Tebrik ederim bu.
Ay sana da tebrikler. Sen de oynadın. Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye.
Bye. Ve alttaki zil tuşuna basın. Bye bye.
Evet.